Yedi ülke, bir savaş, onlarca belgesel, onlarca film, onlarca destan, bir o kadar da şiir. Yakarışa geçivermişti hepsi de birden. İçini döküyordu Hakk'a herkes derinden. Kuduruyordu mütegallipler kederinden ve emindi Mehmetçik yarınki zaferinden. Bugün bizden vatan razı olacak. Nefer şehit, ordu gazi olacak. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Anne ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah! Sözlerini vatanını savunmaya giden her Mehmetçik gibi hala mırıldanıyoruz. O şanlı destanı yazan kahramanların torunları olmaktan gurur duyuyor, kanlı savaşın burukluğunu hala yüreğimizde hissediyoruz. Birinci Dünya Savaşı içinde tarihin en kanlı savaşı olarak bilinir Çanakkale. Türk'ün sayısız zafer, şan ve şerefle dolu tarihinin en parlak sayfasıdır. Osmanlı Devleti'nin de içinde bulunduğu ittifak devletlerini zayıflatmak düşüncesiyle ilk hedef seçilmişti Çanakkale. Muhteşem donanma Boğaz'a on sekiz Mart günü birbirini destekleyerek ilerleyecek şekilde üç grup halinde girmişti. İlk grup saat on sıfır beşte Boğaz'dan içeri girmeye başlamıştı. Saatler ilerledikçe Türk topçusu devleşiyor, zayiatı ve yokluklarına rağmen düşman donanmasını hayal kırıklığına uğratıyordu. Nusret mayın gemisinin döşediği karanlık limandaki mayınlarda topçumuz gibi tarihi görevini yapıyordu. Saat on yedi elliye geldiğinde mağrur donanma boynu bükük bir şekilde geri çekiliyor ve yenilgiyi ilk defa tadıyordu. Evet, Çanakkale Boğazı'na kadar dayanmış olan bu muhteşem donanma hem savaş gücünün üçte birini kaybetmiş hem de Mehmetçiğin direncini kıramayacağını anlayınca çaresiz kalmıştı. Batılıların hayallerine ulaşmaya en çok yaklaştığı bu dönemde hedeflerini şaşırtan şey ise bu asil milleti iyi tanıyamamaları ve Çanakkale ruhunu hesaba katmamalarıdır.
dört yüz otuz dört gün süren bu şanlı destanın her günü ve her neferi ayrı kahramanlık hikayeleriyle doludur. Alay komutanının tabiriyle daha bıyığı bile terlememiş Kınalı Hasan'ın tek başına iki yüz yetmiş beş kiloluk mermiyi kucaklayıp namluya süren Seyit Onbaşı'nın destanıdır Çanakkale ruhu. Söğütlü'den Emine Ana, evinde tek kalan erkeği on beş on altı yaşındaki Hüseyin'i tren garından gönderirken, eğer bayrağımız göklerden inecekse, eğer ezanlar susacaksa, öl de gelme Hüseyin'im sözleri Çanakkale Savaşı hikayelerinden sadece bir tanesidir. Köprüleri yakan ve gemileri batıran, evladına tek bir seçeneği sunan bir ananın titrek sesiyle evladına söylediği soğukkanlı nasihatte gizlidir Çanakkale ruhu. Eli silah tutan herkes asker, ismi belli olmayan her asker Mehmet. Tanınmayan yüz binlerce kahraman Mehmetçik'ten biriydi Kırşehirli Mehmet Çavuş.
Babam anlatırdı fakat çok kısa anlatır, ağlardı.
Emir veriliyor ki ateş edeceksiniz diye. Tek mermi kalmışmış.
Bu topları ateşliyor, işte birisi isabeten. Tesadüfen böyle var ya bu yarım dünyanın bacasından düşüyor.
Yarasını Atatürk gelmiş sarmış.
Dedem bize anlattıklarına göre on dört yıl yedi ay askerlik yapmıştı.
Öyle hakim olsun, savcısı olsun. Yani çok sayarlar, severlerdi yani.
Mülazım Efendi geliyor derlerdi, bir kahraman derlerdi. Tabii onun torunu olmaktan gurur duyuyoruz biz.
Bir kahraman düşünün, düşmanın yarım dünyasını karartsın. Bir yiğit düşünün, cenk ettiği tepe adını cesaretinden alsın. Bir çavuş düşünün, Anadolu'da paşalar gibi karşılansın. Mehmet Çavuş, Kırşehir'in Çiçekdağı ilçesi Safalı köyünde bin sekiz yüz doksan bir yılında doğar. Annesi Elif Hanım, babası Hacı Hasan Bey'dir. Askerlik yaşına ulaştığı bin dokuz yüz on birde her Türk genci gibi kıtasına teslim olur. O dönem Mehmet Çavuş, Osmanlı topraklarından biri olan Trablusgarp'ta İtalyanlarla savaşır.
Orada Trablusgarplı bir kızla evlenir ve bir oğulları olur. Oğluna kardeşi Rıza'nın adını koyar. Anı olarak kucaklarında oğlu Rıza ile çekilmiş tek bir fotoğraf kalır. Eşini ve oğlunu orada bırakmak zorunda kalan Mehmet Çavuş, yaşlılığında bu fotoğrafa bakarak gözyaşı döker. Onun üzülmesine dayanamayan eşi Naciye Hanım, Mehmet Çavuş bir gün uyurken ilk eşi ve oğlu Rıza'nın fotoğrafını ateşe atarak yakar. Mehmet Çavuş, Trablusgarp dönüşü Balkan Harbi'ne katılır. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla Mehmet Çavuş her Anadolu yiğidi gibi Şam diyarı, Yiğitler diyarı, Gelibolu'ya gider. altmış dördüncü Alay on dokuzuncu Tümen'e katılır. Kara trenin beyaz buharına bıraktığı hayalleri bir tarafa, tek düşüncesi içindeki vatan aşkıyla bu cennet vatanı müdafaa etmekti. Bize düşense bu kahramanların yazdığı destanı satır satır okumaktır. Mehmet Çavuş anılarını anlatırken kirpiklerinden dökülen gözyaşları dudaklarının oynamasına engel oluyordu. Onun hatıralarını anlatmasına engel olan, düşman askerlerini bile ağlatan, insan olduğunu hatırlatan bir Anadolu türküsü mü, yürekleri paramparça eden yemek listesi mi, silah arkadaşlarının cennete koşması mı bilinmez ama, bizde Çanakkale ruhunu oluşturan Mehmet Çavuş ve arkadaşlarının kahramanlıklarıdır.
Çavuşmuş. Emir veriliyor ki ateş edeceksiniz diye tek mermi kalmışmış. Tek top, topta tek mermi kalmışmış. Anladın mı? Tek mermiyi kullanıyor. O da peceden düşüyor. O peceden gemi batıyor. Gemi batıyor. Bunu kim yaptı? Mehmet Çavuş yaptı diyor. Anladın mı? Mehmet Çavuş'muş kendisi de. Mehmet Çavuş yaptı deniyor. O zaman. Tabi biz yok. Yoktuklarında gelinen laflarla. <clears throat> Peki bu, o iş gelip geçiyor gelelim. Bir de onların sancağını alıp kaçıyor. Yavruların sancağını alıp kaçıyor. Bundan kaç, bir ay, beş ay sonra mesela. Sancağı alıp kaçıyor. Sancağı alıp kaçıyor, çok yaralanıyor.
Yara çoğudu bunda. Bacaklarını da şöyle açardı. Anladın mı? Kollarını açardı. Çukur çukur böyle. Atatürk emir veriyor ki doktorlara bunu iyi yapmazsanız sizi şöyle yaparım diyor. Atatürk'ün emri. Bütün doktor başına birikiyor. Kemik parçası kolları koymuşlar. O, ne dekim orası şöyle çukur çukur dururdu. Anladın mı? Biz bunları gördük o zaman biz yoktuk ama sonra zaman zaman. Buraya geldiğinde oldu bunlar.
Mehmet Çavuş, Çanakkale'de bölük kumandanının şehit olması üzerine bölüğün idaresini ele alarak bir bölükle bir düşman alayına süngü hücumu yapar ve düşman siperlerini işgal eder. Aldığı tepeye Cesaret Tepesi, zapt ettiği siperlere de Mehmet Çavuş Siperleri adı verilir. Bu kahramanlığa mükafat olarak padişah iradesiyle rütbesi çavuşluktan teğmenliğe yükseltilir. Arıburnu'nda Osmanlı ordusu için büyük öneme sahip olan bu tepeyi silah arkadaşlarıyla işgal ve muhafaza için büyük fedakarlıklar gösterip yaralanarak alan Mehmet Çavuş tedavi olmak üzere İstanbul'a gönderilir. Kısa sürede iyileşir ve uzun süredir görmediği anne babasını görmek için izinli olarak memleketi Kırşehir'e gidecektir. Mehmet Çavuş Ankara'ya ulaştığında kendisi için bir karşılama töreni yapılır ve şerefine bir ziyafet düzenlenir. Ankara'da birkaç gün kaldıktan sonra vali, kumandan ve şehrin diğer mülki ve askeri memurlarının hazır olduğu bir törenle Kırşehir'e uğurlanır.
Ankara'dan beri tren olmadığı için orada yayan e, faytonla Keskin üzeri Kırşehir böyle buraya gelmeyi istiyor. Keskin'e gelince çok köylü babamı karşılıyor, salmıyorlar. Orada bu gece kalacaksın diyorlar. Ve orada o gece kalıyor. Köylü bunlar çok şey yapıyor baba, çok taltif veriyorlar.
Öyle hakim olsun, savcısı olsun, karakol kumandanları olsun. Yani çok sayarlar, severlerdi yani bildiğim kadarıyla.
Mehmet Çavuş o dönem kendisiyle görüşen bir gazete yazarıyla bir anısını şöyle paylaşır. Şimdi Cesaret Tepesi adını alan tepede her tarafımız düşmanla sarılmış bulunduğumuz sırada susuzluk pek ziyade bizi daralttığından tepenin eteğindeki Korku Deresi'nde bir çamur kaynağını teşkil eden yeri kazarak mümkün mertebe içilebilecek ve dudaklarımızı ıslatacak kadar su çıkarmaya teşebbüs ettik. Düşman bize bunu da çok gördü. Hemen toplarıyla üzerimize ateş açtı. Allah'ın kudretine bakın ki ilk attığı mermi bizim kazmaya uğraştığımız su kaynağına saplandı. Aradığımız su kaynamaya başladı. Hakka hamdü sena ettik. Suyu şükürle içtik. Kuvvetimiz yerine geldi. Allah'ın bize yardımcı olduğu hakkında imanımız kat kat kuvvetlendi. Cesaretimiz bir o kadar daha arttı.
Susuz kaldık.
Su yok. Böyle bir çayırlık yerde işte şey yapıyor. Bir top mermisi geliyor düşüyor. Allah'ın hikmeti top mermisinin düştüğü yer böyle tabii büyük bir çukur oluyor. Oradan su çıkıyor. Ee, bu sudan suyu içtik derdi babam. Anlatırdı böyle.
Mehmet Çavuş'un gazeteciye ilettiği bu mucize, Çanakkale mucizelerinden sadece bir tanesidir. Çanakkale Savaşı'nın bir savaştan ibaret olmadığını, maneviyatının ne kadar kuvvetli olduğunu bir kez daha anlıyoruz. İnanılması güç bu mucizevi olaylar bir yana, düşmanın topuna, kurşununa karşılık taş ve sopalarla direnip bir avuç toprak bile vermeyen yiğitlerin yüreğindeki inançtır, toprak sevgisidir, bayrak sevgisidir. Bu cennet vatanı olan tutkudur. Mucizelerle dolu Çanakkale ruhu, vatanını böylesine müdafaa eden Mehmetçiğin yazdığı şanlı tarihtir. Bizlere bıraktıkları mirastır. Çanakkale Savaşı'nın sadece bir savaş olmadığının göstergesidir. Mehmet Çavuş ve arkadaşlarının aklındaki tek düşünce, Söğütlü'den Emine Ana'nın oğlu Hüseyin'e verdiği nasihatte gizlidir. Mehmet Çavuş'un toprağına olan tutkusu, Seyit Onbaşı'nın tutkusundan farklı değildir.
Asker yolu beklerim, günü güne eklerim. Sen git yarim talime de, ben burayı beklerim. Sen git yarim talime de, ben burayı beklerim. Yemedim de tel oya, gülmedim doya doya. Asker yolu beklerim de, gününü saya saya. Asker yolu beklerim de, gününü saya saya.
Mehmet Çavuş'un ve arkadaşlarının cesaretinden adını alan Cesaret Tepesi'ne bin dokuz yüz on altı yılının başlarında yaptırılan bir anıtla gösterdikleri kahramanlık ve fedakarlıklar ölümsüzleştirilir.
Burada böyle bir anıtının olduğunu Çanakkale'de dedem bize söylerdi. Çanakkale'deki Mehmet Çavuş anıtı benim adıma yapıldı derdi. Bir de Ankara Ulus Meydanı'ndaki heykelin oradaki figürlerinin birisi Mehmet Çavuş'a ait derdi dedem. Anlatırdı uzun uzadıya.
bin dokuz yüz otuz dört yılında bu anıtın önünde yapılan törende dönemin İçişleri Bakanı Şükrü Kaya, Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk tarafından hazırlanan "Bu memleketin toprakları üstünde kanlarını döken kahramanlar" diye başlayan söylevi okur. bin dokuz yüz otuz dört yılında Ankara Jandarma Mekteplerinin yardımıyla şimdiki mermerle kaplı Mehmetçik yazılı anıt oluşturulur. bin dokuz yüz elli ikide ön yüzündeki Mehmetçik yazısı Mehmet Çavuş olur. iki metre yüksekliğinde tepede ağaçlık bir bölgenin içerisinde yer alır. bin dokuz yüz altmış yılında açılan Büyük Şehitler Abidesi'nin açılışına kadar Çanakkale Savaş Alanları tören yeri Cesaret Tepesi'ndeki Mehmet Çavuş anıtı olmuştur. Çanakkale'de üstün başarılar gösteren Mehmet Çavuş da Mustafa Kemal Atatürk de yakından ilgilenir ve kendisine bir ipek mendil hediye eder. Bu mendil Mehmet Çavuş'un torunu tarafından hala muhafaza ediliyor.
Atatürk gelmiş. Atatürk gelince babamın koluna bir ipek mendil sar, sarmış. Aynı yıldızını takmış babama.
Şimdi bir mendil var bizim ailede. Mendili ben kendim ben saklıyorum torun olarak. E, mendilde Türk bayrağı, ipek, hakiki bir ipek. yetmiş beşe yetmiş beş ebatında ama biz onu ipek bozulmasın diyerek çerçevelettik. Dedemin fotoğrafının yanında koyduk, evimizde asılı duruyor.
Sayısız zafere imza atan Mehmet Çavuş'un sadece Çanakkale Savaşı'nda yaptıkları değil, milli mücadele döneminde gösterdiği başarılarda yazdığı destanın devamıdır. yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de İstiklal Harbi'ne katılır. Sakarya Savaşları'nda Hamidiye Köyü civarında Yunan siperlerine karşı yaptığı süngü hücumunda düşmanı siperden kaçırır ve kendisi de birçok yerinden yaralanarak hastaneye düşer. Büyük Millet Meclisi tarafından takdirname ve iki maaşla ödüllendirilir. İstiklal Harbi bittikten sonra yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde askerlikten terhis olur. Ömrünün büyük bir kısmını askerde geçiren Mehmet Çavuş, kahramanlıklarıyla Anadolu'da nam salmış, her gittiği yerde paşalar gibi karşılanan bir halk kahramanı olmuştur.
on dört yıl yedi ay askerlik yapmıştı. Vücudunun Çeşitli yerlerinde bir on on beş tane bir kurşun izi vardı. Bu vücudunun genellikle parmakları hep kurşun yarasıydı, parmakları eğriydi. Parmaklar eğri, eğri kalmış böyle. İstanbul'da hastanede yatmış uzun bir müddet.
Mehmet Çavuş'u bir belgeselle anlatmak, bir belgesele sığdırmak yazdığı destana haksızlık olur. Savaşlardan kalan onlarca yara, Trablusgarp'taki çocuğundan kalan bir fotoğraf ve binlerce hatıra. Trablusgarp'ta bir evlilik yapan Mehmet Çavuş, bin dokuz yüz yirmi ikide tedbirli havayla memlekete döndüğünde Naciye Hanım'la evlenir. Yaşar ve Mustafa Cihan adında iki oğulları, Feride ve Ayşe adında iki kızları olur. Son yıllarını yoksulluk içinde geçiren Kırşehirli kahraman mülazım Mehmet Çavuş, yirmi beş Ocak bin dokuz yüz yetmiş ikide memleketi Kırşehir'in Çiçekdağı ilçesi Safalı köyünde Hakk'ın rahmetine kavuşur. Mezarı köy camiinin avlusundadır. Vaktiyle bütün gazetelerin ondan bahsettiği, o geleceği zaman valilerin karşılamaya çıktığı Mehmet Çavuş'un memleketlisi ve Türk ordusuna uzun süre hizmet eden bir subay olan silah arkadaşı Ali Galip Gencoğlu kaleme aldığı anılarında aralarında geçen bir sohbetten şöyle bahseder. Vücudumdaki yaraların miktarını bilmiyorum. Bunu doktorlara muayene ettirin. Kanunun bahsettiği haklardan bana da bir hak tanıyın dedim. Duyan olmadı. Bir kurşunla vurulup gitseydim şehit olmuş, hizmetlerimin mükafatını almış olurdum. Bu mukadder değilmiş. Hiç olmazsa şuracıkta birkaç günlük ömrümüzü yoksulluktan kurtarmak istedim. Buna da aldırış eden olmadı. Ali Galip, ağam, harp madalyan yok mu diye sorar. Mehmet Çavuş. Evet vardır. Gerek harp madalyalarım ve gerekse istiklal madalyalarım vardır ve iç cebimdedirler. Madalyalarıma yakışır kılığım olmadığı için madalyalarım bana şeref değil, utanç olduğu için iç cebimde taşırım diye cevap verir. Mehmet Çavuş'un bu sözleri aslında birçok gazimizin durumunun özeti gibidir. Bu vatan için kanlarını döken şehitlerimizin aziz hatırası için yakınlarının ve gazilerimizin tek isteği vefa ve saygıdır. Yapılan fedakarlıkların unutulmamasıdır. Bu vatana hizmet eden gazi ve şehitlerimizi minnetle anıyoruz.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğime.
O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Anne ben gidiyorum düşmana karşı. Oh, gençliğim eyvah. Anne ben gidiyorum düşmana karşı. Oh, gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir dolu testi. Çanakkale içinde bir dolu testi. Anneler babalar ümidi kesti. Oh.
Kuzu besicileri, kurbana toklu besleyenler, Royal İlaç Kaprovit Lamb tam sizin için. Kaprovit Lamb'la kuzularınız daha sağlıklı olacak ve çok daha hızlı canlı ağırlık artışı sağlayacak.